Merhabalar, ben Amine Kamburoğlu. Huggies bugün ev ziyaretinde bizimle birlikte. Ben de sizlerle uyku hakkında tecrübelerimi paylaşacağım. İlk annelikte ben de zorluklar çektim. Uyku, yeme, içme, emzirme, bütün konularda tabii ki zorluklar çektim. Ama tabii buna alışma sürecimiz oldu. Birbirimizi çocuğumla daha iyi tanıdık, daha iyi kaynaştık. O süreci aştıktan sonra ben onun temel ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra uyku uyumasında bir problem çıkacağını sanmıyordum ki öyle de oldu. Daha önceden emzirerek uyutuyordum. Daha sonraları elini tutmaya başladım. Mutlaka benimle bir temas içinde kalmak istiyordu Doğa. Doğan'ın elini tutuyordum. Sonra uyuduktan sonra yavaşça bıraktığımda o dalmış oluyordu. Ve kesinlikle ben sessiz ortamda uyutmadım çocuklarımı. Daha gürültülü, gürültü dediğimde de müzik oluyor. Ben çocuklarıma hamileyken bile müzik dinleterek uyudum. Ben illaki bunu beşiğinde uyutacağım diye bir şey yok. İstediği yerde uyuyabilmeli bence çocuk. Mesela yerde mi? Uyusun, uyudu, kaldı. Ondan sonra onu alıp yerine koyabiliyoruz. Tek koyabilir. Koyulmuyorsa eğer orada uyuduysa ona göre örteriz üstünü. Yani onun uykusundan daha önemli değildir diyorum oradan onu almak. Çocuğum uyuduktan sonra da kaliteli uyku uyuması benim için çok önemli. Bunu sağlayan faktörlerden biri de bezinin rahat olması ve çocuğun altını kuru tutması. Ben üç çocuğumda da Huggies kullandığım için böyle bir sıkıntı yaşamadım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım verdiğim tavsiyeler sizin için faydalı olur. Daha birçok annenin tavsiyeleri Huggies Türkiye YouTube kanalında sizi bekliyor.